Arkadaşlar bakın şu anda kolu taktım, görüyorsunuz. Önünde bir şey yok. Arkasına bakıyorum bak, kırma falan bir şey yok. Şimdi ben bunu giyeceğim. Giyeceğim, tekrar üzerimde bakacağım arkadaşlar. Eğer üzerimde baktığım zaman yine bir problem görürsem onu düzelteceğim arkadaşlar. Eğer problem yoksa ikinci ilintiyi atacağım. İkinci ilinti attıktan sonra makinesini vuracağız arkadaşlar. Ütüye kalkacağım. Ütüde kolu içiriyorum. Astarı toplandığı için düzeltiyorum arkadaşlar. Bakın. Şu anda görüyorsunuz. Ceketimizin kolu tamam. Evet arkadaşlar, şu anda bakın bir problem göremiyorum ben. Arkasına bakıyorum. Arkası da güzel. Şimdi ben bunu çift ilintisini atacağım arkadaşlar. Çift ilintisini attıktan sonra ütüye kalkacağım. İçireceğim. O molaları yok edeceğim. Fitilini vurmak için arkadaşlar makineyi vuracağız. Fitilini vuracağız. Kolu kapatacağız. Bakın. Güzel. Şimdi öbür kolu da buna göre yapacağım arkadaşlar. Aynı şekilde. Bir aydır da gripim arkadaşlar. Rahatsızım, bayağı düzelmedim. Aşı yaptırdığım halde yine de grip oldum. Ceketimizi de görüyorsunuz arkadaşlar. Gayet güzel. Önde falan bir kırıntı mırıntı yok. Cüllop gibi oturuyor. Şimdilik hoşça kalın. Yine ben sizlere kademe kademe anlatmaya devam edeceğim arkadaşlar.